Bu kitapların yazarıyım. Bugün Kayseri'deyiz, fuardayız. Çok güzel geçiyor şu ana kadar. Çok keyifli geçiyor. Çok güzel buldum. En son 2 yıl önce gelmiştim. Bugün ondan çok daha keyifli geçiyor. Çok daha kalabalık. Evet, gayet güzel. Sağ olsunlar benim için gelmişler. Ben de umarım onları mutlu edebiliyorumdur. Genelde en çok bunu, evet, tanıyıp seviyorlar. Gelen gelemeyen herkese çok teşekkür ederim. Umuyorum gelemeyenlerle de görüşürüz. Gelenlerle zaten burada görüşürüz. Çok öpüyorum hepsini.
Benim adım Nisa Kaya. Şu an kitap fuarına geldim.
Nasıl buldun peki kitap fuarını?
Çok güzel, alanı da çok büyük. Kitaplar da çeşit çeşit, çok güzel.
Gezebildin mi? Peki.
Gezdim, evet. Şimdi de yazar bekliyorum. Yazar sesi.
Kimi bekliyorsun?
Nagihan Kaval'ı bekliyorum.
Hangi kitabını imzalatacak?
Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisine imzalatacağım.
Yani kitap kadar.
Çok seviyorum. Yazarı mı?
Evet.
Onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum ve bu şekilde yazılar yazıp insanları okumaya teşvik ettiği için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Evet, gezdim. Geçen sene de gelmiştim. Gerçekten çok güzel. Yani çok değerli yazarları getiriyorlar. Ben çok seviyorum.
Peki şu an neyi bekliyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu an yazarın imzasını bekliyorum.
Hangi yazarı?
Nagihan Kabal.
Hangi kitabını imzalatacak?
Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik diye bir fantastik serisi var. Gerçekten çok seviyorum onu. Evet, Gecenin Hikayesi diye bir serisi var. O da fantastik. Ben Nagihan Kabal'ı gerçekten çok seviyorum. Yazdıklarıyla bana gerçekten çok ilham veriyor. Yani karakterlerini ben kendime çok yakın hissediyorum. Ve bu şekilde bana hani gelecek hayatımda ilham veriyor. Gerçekten çok seviyorum. Yani bu sırayı beklemeye değiyor.
Valla ben bilişim kitapları vardır diye geldim, bulamadım fazla.
Aradığını bulamadın mı?
Aradığımı bulamadım ama Ahmet Şimşirgil'i takip ediyordum. Şimdi onun imza sırasını bekliyorum. Yoğunluk bayağı fazla, evet. Bir de hiç böyle beklemediğim yazarlar var. İlk defa gördüğüm falan. Değer tabii ki. Ahmet Şimşirgil için bence değer.